Don't make me destroy you.
Evet, merhaba arkadaşlar, Cartoon Network'ün oyununu zaten daha önceden biliyorsunuz, Superstar Soccer Kupa Toon adıyla bunu Cartoon Network nokta com'da oynamıştık. Şimdi ise Android ve iOS'larda bulunuyor. Hemen bir takım seçelim. Ben on Omniverse ya da Amazing World Gumball. Biz şey e, en iyisi Adventure Time seçelim. Buradan Finn ya da Doug, e, Jack'i seçebiliyoruz. Zaten biliyorsunuz hangisiyle oynaması gerek, oynamamız gerektiğini daha önce siteden oynamıştık iki üç kez. Şimdi ise Android'de oynayacağız. Evet, Ben on Omniverse. Evet, e, öncelikle zaten bizi vuruş şekillerini gösteriyor. A, B, A ve B tuşu diyor ama A B tuşu diye bir şey yok bizde. Sadece yön tuşları e, dokunmatik olduğu için, ama burada niye öyle? Ha, aynen. A B koymuş oraya. Pas ve şutunu gösteriyor sadece. Bu e, normalde X ve Z'di. Siteden oynadığımızda. Şimdi sıfır sıfır. Evet. Vuruş yaptım ama olmadı. Finn'e vermek istiyorum. Finn. Finn! Dışarıya mı? Üstüne geldi. Tüm hatlarıyla savunma oynuyor Ben on Omniverse takımı. Ben on. Evet, şimdi atak geliştiriyorlar. Seç, e, bu tabi dokunmatik biraz ağır işliyor. Daha önce böyle değildi. Ve daha önce oynadığımız siteden oynadığımızda multiplayer modunda büyük bir lag oluyordu. Sanırım burada da öyle oluyor. Denemedim ben daha. Evet, bir başka karakterimiz Regular Show'la oynayalım. Hemen göstermek amacıyla giriyorum. Diğerinden zaten çıkış yaptım. Evet, bu arada müziği fazla. Her seferinde olduğu gibi yön tuşlarını gösteriyor bize. Daha doğrusu dokunmatik ekrandan nasıl oynayacağımızı gösteriyor. Kebap Fighter. Da, e, sitedeki oyunların reklamları da zaten daha önce de olduğu gibi burada da var. Evet, sıfır sıfır devam ediyor. Evet, şut geldi öyle. Sert bir şut. Şimdi atak yapıyoruz. Bunlar da e, biraz gelişmemiş yaratıklar gibi. Bunlarla vuruş yaptığımız zaman işte Finn'le yapacağım. Finn, Finn, Finn bir sıfır. Az önce Ben ten'e attığımız golün aynısı oldu. Evet.
Cartoon Network nokta com'daki Patoon tabi tutunca bu oyun Android'de ve iOS'larda yapmışlar ama bayağı bir pahalı yani. Yani internette bedava olan şeyi parayla yaptığınızı anlıyorum da niye bu kadar pa- pahalı onu anlamış değilim. Zaten normali bedava. Biraz saçma olmuş. Bu arada pozisyon buldular. Hayır, hayır, hayır. Evet, şimdi artık oyuna odaklanma vakti geldi. Bu son maç biliyorsunuz, bilmiyorsunuz tabi. Ben buraları geçtim sizin için. Bu ikinci şampiyonluğumuz olacak. Haydi. Daha doğrusu üçüncü olacak benim eski kanalımda. Evet. Bir türlü alamadık şunu. Evet. Finn, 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 Finn gitti. Finn, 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 Finn. Aa, atamadı Finn. Şimdi geriye doğru oynadı. Paslar üstüne paslar. Bir pas daha gelsin mi? Hayır. Kaleyi buldum. Vuruş iki sıfır. Gol oldu, iki sıfır oldu. Son bir dakika yedi saniye. Evet, şimdi Revolution. Oo, güzel savunma. Great challenge. Nice defending. Wow. Wow, üç sıfır oldu. üç sıfır. <laughs> üç sıfır. Evet, Cheezers gibi reklamlar falan filan bir şeyler var orada. Şut. Bu arada oyunun çıkalı dört dört beş gün oluyor herhalde. üç dört gün mü? Kaç gün? Görmüştüm ama bir türlü fırsatını bulamadım oynamak için. Evet, dört sıfır. dört sıfır. otuz beş saniye var. dört sıfır. Oo, çalıma bak. Ama sen kimsin ki? Aman aman aman. Sert bir şuttu o. Geri oynuyor. Şimdi yirmi üç saniye. Orada kır onun belini. Kır onun belini. Tabi tableti kırmazsak burada. Evet, beş gelsin. beş gelsin. beş sıfır. beş sıfır. beş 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 beş. Kaptan hat-trick. Daha önce bunları açmıştık da. Acaba kart... Ee, ha tabi buradaki ödüller farklı. Bir de onlara bakalım birazdan. Evet, iki bir. Şampiyonluk geliyor. Şampiyonluk geliyor. Şampiyonuz. Şampiyon. Şampiyon. Evet. İşte Adventure Time. I'm the champion. Evet. Şimdi biz ödüllere bakalım arkadaşlar. Bakın, e, buradaki ödüllerde gördüğünüz gibi e, nasıl desem. Evet, ödüllere bakın. Ya, I'm the champion bu otuz puan. Burada puan topluyoruz. Puan seçenekleri var. E, ranked tackles bunlar da var. Tabi ayrı. Böyle bir oyun. Güzel bir oyun. Zaten biliyordunuz. Başka bir oyunda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.